Ay. Ay, ay ne güzel bir gün. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün karne alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizin karne notlarınızı nasıl geldi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim okula gitmem lazım. Hemen saate bakayım. Ne? Okulun başlamasına bir dakika mı var? Hemen şeylerimi giymeliyim. Şunları al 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 al. Şu babamı bakayım bu uyanmış mı? Merhaba baba. İyi çaylar, iyi televizyonlar. <laughs> Ben, ben okula gidiyorum, hadi görüşürüz. Şu annem uyanmış mı? Hadi anne ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hadi şunu alsana ya. Şunu. İçeceğim. Oh, saat daha yeni aydınlanıyor. Tuvalete gideyim. Şey içeyim. Tuvaletimi yemeği. Ellerimi yıkayayım. Spor çekeyim. Tamam hadi gidelim. Şuradan. Aa, her yer canavar var. Ayakkabımı alayım. Berem var bir tane sarı. Bere lazım değil ama yanıyor yanıyor. Oğlum şunu koy. Ya çok bir şey olmuş. Ya bir dakika ben yanlış mı? Ya saat daha bir saat bir iki saat falan var ya. Ya yanlış bakmışım ya. Yanlış bakmışım saate. Biraz daha uyuyacağım ben arkadaşlar. İyi geceler. Ay, bakayım. Sabah olmuş bakayım. İki dakika. Koşun. Al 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 al. Niye alamıyorum ben bunu? Al al al. Hemen şunları giyeyim. Bakayım. <gasps> Öyle yüz, yüz elli abone olmuş. Yes. Şimdi arkadaşlar hemen okula gitmem lazım. Ben yanlış bakmışım sadece. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Anneme desek. Anne ben yanlış bakmışım sadece. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hemen bizimkiler gelmiştir. Ay örümcek. Bizimkiler gelmiştir okula. Koş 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 koş. Kesin gelmişlerdir. Bakayım birileri var mı? Aa, herkes gelmiş. Sağ bak arkadaşlar. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfı bitirdiniz ve kaçıncı sınıfa başlayacaksınız? Arkadaşlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben ikinci sınıfı bitirdim. Üçüncü sınıfa geçiyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm dostlar. Bir dakika, ben yanlış mı yaptım saat?
Ha şu. Şimdi merhabalar. Ne bakıyorsunuz? Hocam karneleri dağıtayım mı? Tamam dağıtayım. Rıfkı, Hamza, Ali, İlhan. Şimdi Rıfkı, bizim Rıfkı şu. Rıfkı al karnını. Şimdi Hamza Başak benim zaten. Ali ölmez. Ali al karnını. Bunlar düştü. İlhan al. Sınıfta dört kişiyiz. Hocam sizin karnınız. Oğlum kim? Rıfkı ya. Şu karnını. Rıfkı. Ya Hamza Başak yaz. Canı Hamza Başam yazmışız. Ya yanlış yazmışlar ismini. Hocam ben tuvalete gidiyorum ya. İşte karne var yerde. Ya İlhan al şu şey karneni ya. Erkek tuvalet. Tamam. Ne herkes bana bakıyor. Ne? Ya İlhan ya. Ya Ali. Atıyorum yanına şuraya. Hamza Başam yazmış ya. Buraya gelemem ben. Ha, şuraya atıyorum bak. Şimdi karneleri dağıttık. Ee, şunu da bir atayım. Al. Benim, bu da Rıfkı. Rıfkı! Al şu karneni. Tamam. Bu da benim. Bakayım karneme hemen bir. Çok iyi. Matematik çok iyi. Türkçe çok iyi. Beden çok iyi. Hayat bilgisi çok iyi. Oyun çok iyi. Bu ne? Hoca her şeyi çok iyi yazmış. Ne? Ben Rıfkı'nın karnesine çok merak ettim. Rıfkı mıydı bu? Rıfkı. Geliştirilmeli, geliştirmeli, iyi. Geliştirmeli, geliştirmeli. Şuraya bakayım. İyi, iyi. Geliştirmeli, çok iyi, iyi, geliştirmeli. Nasıl karne? Şeye bakayım. Kim bu? İlhan sendin değil mi? Ya Rıfkı.
Bakayım İlhan Bardakçı. Bakayım çok iyi çok iyi. O İlhan'a da çok iyi yazmış. İlhan en iyi çalışkanlardan bir de ben. Arkadaşlar benim karnem gerçekten de öğretmen bütün her şeyi çok iyi yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar sizin karneniz nasıl geldi? Biz de yani biz daha takdire falan geçmedik. O beşinci sınıfta mı altıncı sınıfta mı ne başlıyormuş? Arkadaşlar sizin karneniz nasıl geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya herkes niye bana bakıyor? Çok iyi not aldım için mi? Kıskanıyorlar herhalde. Okul formam da müthiş. Ya niye? Ya hadi. Hocam kaç dakika kaldı? Ya daha gitmemize yarım saat var. Hocam oyundan tatlı da oyun açayım. Ben açayım mı hocam? Açayım mı? Tamam. Ya bak yine birinin karnesi geldi. Rıfkı. Al şu karnını. Hay. Ben bölme işlemi oyunu açacağım. Sırayla. Şöyle Google. Bölme işlemi oyunu ikinci sınıf. Ara. Heh, tamam. İlk Rıfkı gelsin. Rıfkı gelmeyecek mi? Oğlum hiç kimse gelmeyecek mi? Hiç kimse gelmiyor tatlıya. Gelmek mi istemiyorsunuz? Tamam ben yapayım hepsini. on iki bölü üç, beş, dört, elli bölü dört kaç oluyor? kırk, on, yirmi, otuz mu oluyor mu? otuz diyeyim. Herhalde evet doğru. Herhalde bilmiyorum ben de. Ee, yirmi yedi bölü üç dokuz yapar abi. Ben çarpma açacağım ya, çarpma. Ee, çarpma işlemi. Çarpma işlemi oyunu ikinci sınıf. Tamam. Şimdi yine gelmek isteyen var mı? Yok. Hoca beni öğretmen yaptı. Sen mi sen? Benim öğretmen. Ben miyim sen misin öğretmen belli değil. Şimdi ee, hocam yağmur yağışı çok güzel. Şimdi ee, kaç yazıyor? on sekiz çarpı üç altı. Doğru. on iki bölü dört üç yapar. Ay on iki bölü dört diyorum ya. dört ya da üç on iki. on iki çarpı ne on iki çarpısı? E şey Ay konuşalım. dokuz kere dört. Kaç? dokuz kere dört. E, otuz altı. yirmi çarp ay sekiz kere üç yirmi dört. Tamam, bu kadar yeter yani. Yeter mi? Öğretmenim yeter mi? Tamam hocam. Yetermiş. Tuvaletler. Hocam kaç dakika kaldı? Yes, iki dakika kalmış. Kimi? İlhan mı? Bak Rıfkı'nın ben şeyi de bende. Benim annem nerede? Bu mu benimki? Hamza Başam. Ee, yanlış yazmışlar ya. Hamza Başam yazmışlar. Hamza Başak olacak. Hocam sıraya girelim mi? Ben gidiyorum hocam artık ya, gidelim. Tamam hadi gidiyoruz. Biz gidiyormuşuz. Ya İlhan al şu karneni. İlhan İlhan'ın ve Rıfkı'nın alması tuttu. Ben, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Kesin bütün evdeki herkes çok beğenecek. Annem babam zaten tek üçümüz var. Şimdi hemen eve gidelim. Benim karnım çok acıktı. Evde de bir şey kalmamış hatta herhalde. Şimdi hemen hop gidelim. Anne anne sonucum çok güzel. Al karnemi. Sana anne karneme bak. Göremiyorsan deji açıyorum. Hmm. Nasıl anne, beğendin mi? Yes be, çok beğenmiş annem karnemi. Yes. Yes. Yes yes. Hemen babama gitmeliyim. Uy, merhaba. Baba karnem çok güzel geldi. Bak her şey çok iyi yazıyor. Şöyle atayım. Hatta bak şöyle koyayım mı? Şöyle iyi okusun. Çayını alayım ben. İçersin ben. Bak. Ya Hamza Başam yazıyor ya. Baba yanlış yazmış resminde. Ha çayını iç, tamam. Baktın mı? Yes yes yes. Şimdi ben birazcık uyuyacağım. Gerçekten çok yoruldum. Şu üstümü çıkarayım hatta. Şöyle hop hop şu ayakkabımı da şuraya koyayım. Bereyle ayakkabımı buraya koyarım. Şimdi biraz uyuyayım ben. Arkadaşlar ben birazcık uyuyacağım.
Ah, ay hala yağmur yağıyor ya. Şu ışığımı açayım ya. Birazcık oyun oynayacağım. Şöyle geleyim. Lütfen ha. Şöyle. Şunu şuraya. Tamam. Şimdi babamla bir şeyler avlamaya gidecekmişiz de akşam oluyor ya. Ama akşam oldu ya. Neyse birazcık daha uyuyacağım ben. Akşam oldu, sabah oldu. Baksanıza arkadaşlar ya uyuyalım ya. Burada bir şeyler almam lazım. Boş ver, uyuyacağım ben. Ay, aa sabah olmuş ya. Oo yağmur olmuş. Saat kaç olmuş? O saat bir olmuş. Şimdi babamla bir şeyler avlamaya gidecekmişiz. Hatta ben gideceğim. Baba ben gideyim değil mi? Ben gideyim tamam. Şimdi inek minek bir şeyler alacağım. Karnım acıktı, koşamıyorum. Tavuk falan. Koyun var şurada, koyun. Koyun gel buraya koyun. Koyun tu. Tamamdır. Piçu. Piçu. İki tane yok, yetmez bize bu. Tavuklar var şurada. Şu tavukları alalım. Tavuk tavuk tavuk. Ay bayağıdır gitmeyeceğim oraya. doksan gün. Ben bir yandan da okulu özlüyorum ben. Ben okulu özlüyorum arkadaşlar. De, başkaları okul bitti diye dans ediyor. Evde bilmem ne bir şeyler yapıyor. Ben okulu özlüyorum ya. Şimdi bu kadar ize ya. Altı tane et. Yeter bize bu. Hemen eve gideyim. O kadar acıktım ki çok konuşamıyorum artık. Hemen eve gitmem lazım. Şimdi eve geldim. Şimdi şu, şu pişirilmeyecekleri bir koyayım şuraya. Şurada bir şey yok. Şimdi şunu kapatmayı unutmuşum. Merhaba baba, topladım bayağı. Hadi görüşürüz. Anne koy fırına bunları. Şimdi şunlar pişsin. Tamam mı anne? Ben şunları şuraya koyayım. Canım süt istedi. Süt içeceğim anne. Hiçbir şey olmadı.
Şunlar pişsin. Şu pişti. Şu da pişti. Şu inekler de pişsin. Merhaba anne. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uy, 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 uy. Bu niye yanıyor hala? Soğumamış. Şimdi ay pişmiş bile. Ben niye bekliyorum? Şimdi babamı sorayım hangisini istiyorum. Baba koyun mu istiyorsun? Tavuk mu istiyorsun? Biftek mi? Tavuk mu? Tamam şunları alıyorum ben. Şunu ben içeyim baba ya. Şöyle koyuyorum tavuk. Kovanda kalsın. Anneme sorayım hangisini istiyorum. E sen hangisini istiyorsun? Şuraya koyayım. Koyun bir de inekten istiyormuş. Koyun, inek. Tamam ben bunlardan. Ay sen tavuk de ya. Şöyle açayım şunu. Şurayı tavukla koyayım. Benim canım tavuk istemiyor. Tamam. Oh be doydum. Bir duş alayım ben ya. Oh. Oh. Oh be. Of rahatladım. Bu kadar yeter. Tuvalete gideyim. Tamam. Ellerimi yıkayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim artık arkadaşlar. Siz de kaçıncı sınıfı bitirip kaçıncı sınıfı şey geçeceğinizi yazmayı unutmayın ve karnenizin nasıl geldiğini yazmayı unutmayın. Ben de çok merak ettim arkadaşlar. Benim öğretmenim karnemin hepsini çok iyi yazmış. Ve arkadaşlar ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçiyorum arkadaşlar. Siz de bunları yazmayı unutmayın. Merak ediyorum. Görüşmek üzere. Ay ben nereden ne yapıyorum? Görüşürüz.